Biraz rahatlamaya, kendini şöyle bir bırakmaya var mısın? İstersen oturabilir, istersen uzanabilirsin. Gözlerini kapat ve bir nefes al. Şimdi bırak nefesini suya karışan bir damla gibi. Önünde bir nehir olduğunu hayal et. Sanki mor, mavi, yeşil, altın renklerinde ipliklerden dokunmuş ipek gibi bir nehir. Kıvrıla kıvrıla uzaklara uzanıyor. Her hareketinde rengarenk ışıklar saçıyor. Fısıldar gibi yumuşacık sesler çıkarıyor. Ayak parmakların bu ipekten nehre değdiğinde tenine tatlı bir serinlik yayılıyor. Bileklerinden yukarı çıkan bu his omuzlarına kadar ulaşıyor. Bütün yorgunluğunu çözerek akıtıyor. Adım adım nehre giriyorsun. Nehir seni şefkatle sarıyor, yavaş yavaş tüm kaygılarını azaltıyor. Kontrol etme ihtiyacını, sıkı sıkıya tutunduğun yüklerini nehrin sularına bırakıyorsun. Sen de nehirle birlikte akmaya başlıyorsun. Bazen bir tüy kadar hafif, bazen kıvılcımlar saçan bir ışık kadar hızlı. Kalbinden bir cümle yükseliyor. Hayata güveniyorum. Bu cümleyi her tekrar edişinde nehrin rengi değişiyor. Mor maviye, mavi yeşile, yeşil altın rengine dönüşüyor. Hayata güveniyorum.
Hayata güveniyorum. Bedenin nehrin içinde hafifliyor. Zihnin berraklaşıyor. Etrafında küçük parıltılar beliriyor. Hatıralar, duygular, düşünceler. İpek nehir onları nazikçe topluyor. Kıvrımlarına sarıp uzaklara götürüyor. Sen sadece akışta kalıyorsun. Renklerin, kokun, nefesin nehre karışıyor. Şimdi yavaş yavaş İpek Nehrin kıyısına çıkıyorsun. Ayaklarının altında ılık, yumuşak toprak. Üstünde okyanus gibi bir gökyüzü. Toprağa güvenle uzanıp, sırtını rahat bırakıp, kolların iki yana açık, gökyüzünün sonsuz apaçık derinliğini kucaklar gibi izlemeye dalıyorsun. Haydi aç kollarını. Derin bir nefes al. Oh yaşamak, yaşamla akmak. Bir nefes daha alıyorsun. Ve nefesini verirken şunu tekrar ediyorsun. Bu huzuru içimde taşıyorum. Bu huzuru içimde taşıyorum. Bu huzuru içimde taşıyorum. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Ne zaman istersen bu meditasyona gelip kalbini yeniden huzurla doldurabilirsin.